Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler sunacağım. Yepyeni görüntüleriyle gündem olmayı başaran Ebru Şahin'in yeni paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Hercai dizisinin başarılı ismi Ebru Şahin'in yeni fotoları sizler için geliyor. Benden bu kadar. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.